Kafamdan tut. Şapkamdan. Şapkam büyük.
Ana!
<laughs> Ha, bir elinle tuttun, diğer elinle yeri tuttun. Çekemezsin öyle. İki elini aynı anda tutman lazım. Tamam. Tut onunla da. Tut onunla da. <laughs> Yiğit ne yapıyorsun? Tut artık şunları. Tut onunla da.
Şunu ne diyorsun? Düz düş. Heh.
Tamam tuttun. Tuttun.
Gel.
Şimdi.
Gel. Gel. Çabuk gel hadi.
Hadi çek.
Şükrü beni almadın Şükrü. Beni al.
Çünkü senin bölümü geçmen lazım.
<chuckles>
Biz o ipi geri alamayacağız çünkü. Ya da biri atlayıp tutacak o ipi.
Hayda.
Hadi. Yok. Çünkü senin bölümü geçmen lazım. Şükrü ilerle.
Bu kadar komik.
Şükrü ilerle.
<chuckles> İyi, ben böyle bir şey izlemedim ya. Bir karakter çıksana. Dur tamam, ben buraya geçiyorum o zaman.
Geçmen lazım.
Nasıl geçiliyor burası?
Biz o ipe ulaşamıyoruz çünkü. Söylemiştim.
Aga siz çok erken zıpladınız. Biraz bekleyince öküz gibi hızlanıyordu.
Şunu geriye doğru çeksene.
Olabilir ya.
Salih.
Ama çünkü sen tek başına olduğun için de olabilir.
Ben tek başıma oldum. Ya onu biz hızlandırırdık.
İyi kanka çekiyorum.
De yalnız bunu tek başıma nasıl yapacağım?
Salih illa ki çekti.
Geçersin sen.
Bir dakika dur bakayım. Bölümü anlamadım ki, ev falan var burada.
Oğlum kullanımı ne kadar zor.
Kanka ne yapacağım biliyor musun?
Ha dur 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 dur.
O trenin üzerine çıkman gerekiyor. Treni öne çekeceksin birazcık geriye. Öne çektikten sonra trenin üzerinden şeye atlayacaksın. Ha oraya atla. Koş.
Dur bekle bekle. Bir dengesini bulsun ha. <chuckles>
Aha git oradan gidiş mi var?
Şükrü!
Al işte beyler. Aga en eğlencesi ipti ama.
Şükrü!
En eğlencelisi ip aynen, yapacak bir şey yok ama.
Yeee. İpi bir kez. Aa, kırmızı
O ses ne?
Yeah, düştüm.
konteyneri buraya itmek lazım.
Ben düştüm. Şükrü bana bak.
Neredesin lan? <chuckles>
Oha nasıl geçtin lan Şükrü orayı?
Yiğit, kırmızı konteyneri bana at. Koş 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 koş. Zıpla. <chuckles> Kırmızı konteyneri bana yolla.
Nasıl bunu sana atacağım lan?
Ya bu tarafa doğru ittir bakayım bir.
Fu. Üf.
İt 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 it. Düşürme ama.
Düşürmeyeyim mi?
Dur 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 dur. Hadi tamam yeter.
Gidiyor gidiyor Şükrü, gidiyor gidiyor gidiyor.
Yiğit. <chuckles> Yiğit dur, çok hızlı, çok oldu.
Tamam mı?
Tamam sen de öbür taraftan dolaş.
Çek beni, dur dur beni buradan çek çek.
Kanser oldum.
Dur geliyorum, bekle. Çekeceğim.
Tut kafamdan.
Hayır dur, ben düşmeyeyim.
Dur şimdi dikkat.
<chuckles>
Tut beni.
Bu mu senin kafan?
Heh, bıraktım kendimi.
Dur sen.
Senin.
Hayır Yiğit, o kafan değilmiş.
<laughs> Kafam geldi.
Dur.
Ya
Abi dur bekle. Bekle.
Heh.
Şu an tuttum.
Bıraktım kendimi. Tamam tamam tamam. Düşme düşme düşme. Kendini toparla kendini toparla. Tamam bırak bırak.
Dur Yiğit, kafan ayağıma girdi.
<laughs>
Salih.
Salih nerede?
Ufukta bir Salih görmeye çalış.
Oldu bakın ben el sallıyorum bak. Bak bak.
Nereden el sallıyor?
Köşedeyim. Bak köşedeyim. Aşağı düştüm, havaya bakın şimdi. <laughs> Havaya bakın. Havaya bakın.
<laughs> Sülük gibi bir şey yapıyor.
Bir meteor geldi sanki.
<laughs> Bak.
Ya siz niye geçemiyorsunuz, şu bölümü geçin.
Ya dur geçelim dur. Yazık çocuk acı çekiyor. Dur bakayım şimdi düş bakayım. Şimdi buraya ışınlanacaksın galiba. Düş bakayım bir yere.
Aa evet, kaydedildiği için oraya ışınlanacağım. Geliyorum.
Yiğit ne yapıyorsun oğlum?
Amına koyayım.
Doğru düzgün merdiven çık.
Gol. Aha, aha.
Hayır hayır. Yiğit.
Oha.
Oha Yiğit map'in sonuna atladın lan.
Oğlum siz nereye atladınız?
<laughs> Salih sen nasıl düştün yine?
Ayağım kaydı.
Her neyse ben.
Beyler yanınıza... Aa beyler ağacın üstüne... Aa!
Şükrü.
Yalnız Yiğit yok. Yiğit neredesin lan?
Şükrü. Konteyner Şükrü.
Yiğit bak bu kafa tutma işinde iyi olmadığımı biliyorsun.
<laughs>
Tamam mı? Bu işte hiç iyi değilim. Dur bekle. <laughs> Lan ben düşüyorum. <laughs> Aga işte benim sorun.
Ya siz bölüm bitene kadar ben bitirdim ya.
Ne oldu lan?
<laughs> Bölümü bitirdim.
Oh.
Yiğit'in beynini tok.
Oo.
Oha o ne lan?
Ben kalkmıyorum ben böyle. Üf.
Yiğit sen
Abi.
Tozlu oldu.
süngere düştün.
Aa bunların üzerine mi çıkacağız şimdi?
Valla temiz yere düştüm ha.
Tamam yatalım hadi beyler. Hep beraber yatalım hadi bunlara. Hadi.
Ya ya.
<laughs>
Birine yatın abi, ben şuna yatacağım.
Bu ne abi?
Amen o. Aga nasıl yatılıyor?
Oha.
Oha. Ne
Kopardım lan.
Ya Yiğit yatma vardı ya.
yaptın?
Yiğit yatma vardı hani, ölüyordu direkt. Neye basıncaydı onu bulmam lazım bir saniye.
Bunu böyle içine
Ay bey. Bir şeyle ölüyordu. Direkt salıyordu kendini bak. O tuşu bulacağım. Bir saniye.
Yiğit nasıl köpek?
Aa bak bak.
<laughs>
Bak gördünüz mü? Bak saldı kendini. Bak. Bak.
Nasıl yaptı onu?
Bak. Bak bakıyorum bir dakika.
Yiğit tamam kafama plankton
Şükrü dur bir şey deneyeceğiz dur. Dur bunu en köşesinden tutsana.
Beyler salıyor gördünüz mü?
Neye basınca?
Öldüm. Y'ye basınca Y'ye basınca salıyor kendini Y.
Şükrü. Bunu Oha Şükrü'nün kafa salladı. Şunu en köşesinden tutsana Şükrü.
<laughs>
Salih çık bunun üstüne, oradan da duvarın üstüne atla bakalım olacak mı? En tepeye bak Şükrü.
Akka kaç kilosun ya?
Çıkamıyorum ki.
En ucundan tut.
Ya
Heh. Heh. Oradan da en tepeye. Dur.
yok yok zor.
Bir dakika.
Hadi. Heh. Zıpla. Zıpla Şükrü.
Sen niye zıplıyorsun eşek?
Ya bir bıraksana aynen ben tam zıplayacaktım.
Biraz geri çekilmemiz lazım.
Kanka benim ayaklarımın onun üzerine çıkması lazım ki başka türlü olmuyor.
Biraz geri. Aynen aynen. Tamam çık. Çık sen çık, ben ayarlayacağım.
Bir saniye.
Aga çıksana. <laughs> Alkollü müsün moruk? Heh.
Hadi.
Hadi ayaklarıma.
Biraz geri gidelim.
Hah tamam.
Zıpla zıpla zıpla.
Hadi. Hadi. Benim ayaklarımdan kaldırın.
Dur bekle, ben götünden
Ayaklarımdan kaldırın
Al
tutayım.
beni.
Yiğit <laughs> tahtayı götür.
götünden destek yok. <laughs> Şükrü tatlının götünü tatlının ucunu şeye sok, Salih'e
Hadi Salih.
Şükrü.
sok.
Dur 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 dur.
Şükrü.
Tamam tamam. Bekle Salih.
Şükrü tatlının ucunu sok Şükrü.
<laughs>
Dur lan, tahtayı tutamadım. Hı.
Öyle değil, şunu tut.
Aga tahtayı tutamıyorum.
Yapmayın. Yapmayın beyler, yapmayın.
Heh.
İşkence yapmayın.
Geçmiş olsun Salih.
Nasıl sokacağız bunu?
Nasıl sokacağız lan? Kontrol edemiyorum. Ya aga adam gibi kapıyı kıralım ya.
Benim de kötü vallahi abla, ping var ya. Şunları çekin de hadi gidelim hadi.
Oha kafasına vurdu. Şükrü duvara mı çekiyorsun kanka?
<clears throat> Hiçbir şey. Ah, ah, kırmızı değil mi? Kırmızı. Kafa attım.
Ne oldu?
Oha. Oha, ben böyle bir şey beklemiyordum.
Dur bir daha yapacağım, bir dakika bir daha yapacağım.
Beyler burada bir dakika, bununla kıracağız orayı. Bununla kıracağız. Çünkü bununla kırmamız lazım.
Ya burada kapı var.
Bak.
Şükrü geliyor. Ya ya. İzle bak bak.
Hadi kır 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 kır.
Çünkü bununla
Dur kıralım tamam. Yiğit. Hiçbir şey olmadı. Ha kırıldı.
onu fırlat. Biri bununla vurabilir mi? Şununla vurabilir mi?
Ver ver.
Ben vuramıyorum.
Ver. Erkek adam gücü lazım olsun. Çekil Şükrü çekil.
Vur.
Kafama sokuyorsun çünkü.
Helal olsun be.
Oley! Ah cam götüm.
Solda niye kapı var ama?
Ha orada düşersek diye kapı yapmışlar.
Dur dur. Bir tur atayım, bir tur atayım. Gezdir beni.
Hadi binin, binin. Üzerine atlayın.
Dur bekle.
Dur onun üzerine çıkılır mu?
Oh!
Oo. Dur ben de geleceğim, ben de geleceğim.
O şeyle öküz gibi zıplıyorsun Yiğit. Zıpla bakayım bir. Lan gidiyorum.
O şey bozuldu.
Lan beni bir ah kafam. <laughs> Salih.
Hadi. Hadi beyler.
Yay. Ah, kafam sıkıştı.
Salih ne yapıyorsun oğlum? Aga buraya yürüyerek de gidebilirdik biz.
Tamam.
Oh.
Oradaki camı kırayım.
Şurada kapı mı var?
Aa cam mı var lan orada? Kanka o kapı Salih'e gidiyor.
Heh.
Her gördüğün kırmızı düğmeye basıyor mu lan sen?
Evet. Dur dur şurada kestirme var Şükrü gel.
Kanka kestirme falan değil o.
Gençler gelin buradan gideceğiz ya.
Sokma bizi oraya.
Buradan, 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 buradan. Devam, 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 devam.
Herifler kocaman ok yapmış Yiğit, görüyor musun?
<laughs> Biz kes.
Bak bak. Yiğit.
Biz kes.
Bak kocaman ok var burada.
Yiğit bu arada bir şey söyleyeceğim. Video uzun olacak ha. Yani birkaç bölüm, birkaç bölüm mü?
Olsun kanka.
Yani sen biliyorsun.
Aa bir dakika lan, şu topu nasıl tutacağız?
Hallederiz ya.
Şimdi bir dakika, bu topu karşıya geçirmemiz lazım.
Hayır Yiğit atlayacak, geçecek.
<laughs>
<laughs> I came in like a wrecking ball.
<laughs>
Allahu Ekber. Bu güzelmiş. Aha.
Aa, vinci kontrol edebiliyoruz ama. İşte bu.
Oo, dur dur dur. Vinç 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 vinç.
Hadi atlayın, topu atlayın, topu atlayın.
Aha.
Topu atlayın.
Dur kaçırma kaçırma.
Topu atlayın.
Götür bizi.
Top atlayın be.
Ya ya. Oh.
Ah ah.
Oh. Tamam merdivene kadar getirdi bizi sağ olsun.
Bozdum. Eyvallah.
Ne yapacağız ki burada?
Bence bu vinci kullanacağız.
Ne için kullanacağız?
Ama
Koşma tuşu yok mu ya? Varmış.
ben ne için olduğunu anladım galiba.
Ya.
Aga bu ne? İnşaat işçilerine döndük.
Ne yapayım abime? Ev yapayım mı abi?
Aga kaç tane merdiven var Yiğit? Bak bir yerden atlayasım geldi.
Ne bileyim yoğurdum amına. Bu ne? Hı? Yok bu hareket etmiyor. Aa çöp kutusu.
Beyler neredesiniz?
Çöp kutusu en üstteyiz kanka.
Aa bunu buradan aşağı sağlayacağız. Dur. Git lan. Salih tut.
Ya Yiğit
Geliyorum beyler.
Dur dur Salih bir şey gönderiyor sana.
itemedin.
Aşağı bir şey gelecek şimdi.
Ben arkandayım zaten salak.
Yiğit gelmiş.
<laughs>
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Ne oldu şimdi?
Bilmiyorum ki. Herhalde böyle yapacak.
Biz niye attık? Lan Salih.
Aa ayağım kaydı.
<laughs> Lan kafamı bırak. Kafamı bırak. Aga dur, bu bölüm çok büyük bir şeye benziyor.
Karşıya atlayacağız. Şuraya atlayacağız. Şuraya.
Ama nasıl?
İşte vinç topuyla.
Vinç topuyla nasıl atlayalım lan oraya?
Vinci kaldırabiliyoruz sanırım yukarı.
Ana vincin üstünden oraya atlayacağız. E burası niye var? Çünkü vincin üstüne çıkmak için şeye ihtiyacımız vardı.
Bilmiyorum ama
Anladım ben.
neye ihtiyacımız vardı?
Bakayım buradan atlarsam.
Arkadaşlar alt kata yardım. Çöp kutusu çok ağır.
Geliyorum. Burada kanka daha demin bir çöp kutusu vardı çatıda. Onu şey aşağı attık da. Yiğit sen neredesin lan?
Hoş geldin.
Koş. Koş.
Dur, dur diğer elime de tutayım ha. Zıpla zıpla zıpla.
Yiğit, zıplıyorum zaten.
Bu tarafa doğru.
Sana doğru.
O çöp kutusunu ne yapacağız ama ben onu anlamadım.
Bilmiyoruz.
Ne yapacağız?
Götürelim oraya düşünürüz onu.
Aga iyi bir şey sıkıştı. Dur dur şuradan ha.
Gel gel.
Devam sağ sağ sağ.
İnşaatçı mantığı.
Sağ yap sağ yap.
Dakika yok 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 yok.
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır hayır, düşmeyin.
Salih tut Salih Salih tut. Çekin.
Sağ yukarı yukarı.
<laughs> Dur dur dur.
Aga gidiyor. Dur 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 dur. Sakin olun. Dur aga ne yapıyorsunuz?
Şu köşeden geçelim.
Abi elim kırılıyor. Elim kırılıyor.
Hayır hayır Salih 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 Salih.
<laughs>
Tut.
Gitmeyin. <laughs> Gücüm yetmedi, gücüm yetmedi.
Sekiz.
Gücüm yetmedi aga.
Eyvah, vinç de karşıda kaldı.
Bence yetişiriz buradan. Birbirimizin üstünden atlarız oraya.
Ah. Beyler. <laughs>
Yiğit üstümden çık. <laughs> Niye yerdesiniz hepiniz?
Sen ne yapıyorsun abi? Ay Yiğit, Yiğit şeyini buldu, bug'ını buldu.
Oha.
Hadi Yiğit.
<laughs>
Hadi Yiğit.